Camdaki kız Burcu Biricik paylaştı. Müge Anlı'daki Müslüme'nin dedesi hayatını kaybetti, öldü mü? Fahriye Evcen hak etti dedi. Küçük kız ile ilgili yayın yasağı gelirken, konuyla ilgili gelişmeleri herkes sosyal medya üzerinden takip etmeye devam ediyor. Dede hakkında verilen tutuklama kararı sonrası, Türkiye'nin tamamı Müslüme'nin dedesi neden tutuklandı diye araştırmaya başladı. Acaba neden, niye? Dede Müslüme'ye ne yapmış olabilirdi? Herkesin merakla araştırdığı konu ile ilgili son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında en çok tepki çeken konulardan biri olan Müslüme olayında yeni gelişmeler yaşandı. Dede hakkında şoka uğratan gerçek işte böyle ortaya çıktı. Küçük kız ile ilgili yayın yasağı gelirken, konuyla ilgili gelişmeleri herkes sosyal medya üzerinden takip etmeye devam ediyor. Dede hakkında verilen tutuklama kararı sonrası, Türkiye'nin tamamı Müslüme'nin dedesi neden tutuklandı diye araştırmaya başladı. Acaba neden, niye? Dede Müslüme'ye ne yapmış olabilirdi? Bir iddiaya göre dedenin DNA'sı küçük kızda çıkmıştı, o yüzden dede hakkında tutuklama kararı çıkarılıp konuya yayın yasağı getirildi. Müslüme bebek ile ilgili en son gelişmelere göre küçük kız bulunduğunda üzerinde elbiseleri yoktu, bu demek oluyor ki, maalesef istismar olabilir, o yüzden önlem amaçlı tutuklama kararı çıkartılıp, uzun bir araştırma sonrası gerçek hüküm verilecekti fakat cezaevinden bir haber geldiği sosyal medyada iddia edildi. Konuyla ilgili olarak bir ders söylentiye göre, ağabeyin işlediği suçu dede üzerine almıştı fakat böyle bir şeyin imkansız olabileceğini sizlere aktarmak isteriz. Dedenin müslüme bebek ile teması varsa dede çıkar. Ağabeyin teması varsa ağabey çıkar. Bu durum asla değişmez ve saklanamaz. Dede hakkında gelen son dakika haberiyle tutuklandığı bilgisi bütün mecralarda yer almıştı. Müge Anlı bütün gelişmeleri aktarırken yasağın 31 Aralık tarihinde kalkacağı iddia edildi. Tutuklanarak cezaevine gönderilen dede bulunduğu koğuşta saldırıya uğradı. Kaldığı koğuşta saldırıya uğrayan dede hemen hastaneye kaldırıldı. Bütün gelişmeler yakından takip edilirken dedenin yoğun bakıma alındığı bilgisi yer aldı. Müslüme bebeğin katili olarak görülen dede Hasan Bey kaldığı koğuşta 3 kişi tarafından saldırıya uğrarken, hastanede tedavisinin devam ettiği belirtildi. Müslüme'nin cansız bedenini bulan kadın çoban Müge Anlı canlı yayınına katıldı. Ayşe Bacak şu ifadeleri kullandı, kıyafetleri üzerinde değildi. Bir çocuğun buraya yürümesi çok zor. Ben de normalde bu bölgeye gelmem. Köpekler havlayınca buraya doğru geldim. Davar otlatıyordum, sonra cansız bedeni gördüm. Hemen kardeşimi aradım. O da muhtara haber vermiş. Jandarmaya teslim ettim, sonra evime gittim, ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.